Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum. Biri çekiyorum. Lafı kısa kısa keselim ve başlıyorum. Bu arada videomuz on on beş dakika civarı olacaktır izleyenler için. Hadi be, yanlış kullandım arkadaşlar. Bu arada benimle oynamak isteyenler varsa arkadaşlar benim I D'mi istesinler yorumdan. Evet, çok vurdu. Birazcık az vurması gerekiyor. Aferin. Of. Arkadaşlar. Evet, on üç oldu. Ve kazandık arkadaşlar. Birinci şeyimizi kazanarak geçiriyoruz. Ee, birinci videomdan da şey yapacaksınızdır. Ben arkadaşlar çok sık Brawl Stars oynamıyorum. Ya oynayanlar varsa eyvallah, gelsinler beraber oynayalım diyorum. Tam da herkesin tepesinin önünde doğduk ya. Biz vurursak vurabiliriz. Hadi. Aferin bana. Ve yenildik arkadaşlar. İlk önce şöyle bir şey diyeyim. Güncellendi oyun arkadaşlar. Ben de daha yeni fark ettim güncellendiğini. Ee, güncelleme çok güzel olmuş bence. Ben çok beğendim. Büyük kutu açıyorum. Evet. Ve Poco geldi. Poco'yu pek sevmiyorum arkadaşlar. Oynayacağımı da zannetmiyorum Poco'yla. Ee, isterseniz Kaan dersiniz. Şununla oyna. Oynarız.
Evet arkadaşlar. Yenildik. Evet, şu an üç dakika oldu. Neredeyse dört dakikaya yaklaştık. Bu arada bu videoları yani en az bir saatte yayınlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani anca bir saatte yayınlıyoruz. O yüzden hemen saygı olaraktan atabilirsiniz. Sevinirim. Alırım ben seni Shelly. Oo. Öleceğim herhalde. Evet, öldüm. Shelly alırım dedim ama arkadaşlar bayağı iyi yani oynuyor şu an. Arkadaşlar bu arada Armağan Gençay yazdığınız zaman Brawl Stars'taki Leon'un kaplaması olan Armağan Gençay, Armağan Gençay yazıyor orada. Ona abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü arkadaşımdır. Yani emeğe saygı olaraktan onun da. Evet, bayağıdır oynamadığım için birazcık paslanmış olabiliyorum arkadaşlar. Yani açıkçası Brawl Stars'ı ben çok iyi oynamıyorum. Çok da sevmiyordum. Ama arkadaşlarım tavsiye etti. Onlardan da Allah razı olsun. Bayağı iyi oynuyorlar onlar. Kaçıyorum şu an ve gördüm oradaki bir kişiyi.
Yeter. Oyun bir buçuk saat sürdü. Bir buçuk saat boyunca içtim, yeter.
Evet, başka bir odaya geçiyorum şu an arkadaşlar. Arkadaşlar iyi oynuyorum derseniz çok seviniyorum. Kötü oynarsın, kötü oynuyorum derseniz kötü oynuyorsun diyebilirsiniz. Fark etmiyor arkadaşlar. Benim için. Bu arada bir yere pusmam gerekiyor. Ve gördü beni canavar.
İkisi de gördü arkadaşlar beni. Ve arkadaşlar kazanıyoruz yedi yükle. Evet. Bu akşam gece dört gibi, gece dört beş gibi sahur oluyor biliyorsunuz. Ee, arkadaşlar şey gelecek. Bir söylüyorum ben size. Bir P U B G videosu gelecektir. Söylüyorum. Bu arada karantina günleri nasıl geçiyor arkadaşlar? İyi geçiyorsa iyi, kötü geçiyorsa kötü yazmayı, canım sıkılıyorsa canım sıkılıyor yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar benim vlog tarzı şeylerle işim olmaz. O yüzden ben şey çekiyorum. Oyun videoları. No, yedi yükü var bu arada. Arkadaşlar gerçekten çok iyi oynuyor adam. yedi yükü var zaten. Yani şu an benim kanalımda üç tane video var. Bu videoyu zaten şey yaptığımda arkadaşlar büyük ihtimalle saat bir falan olacaktır. bir iki olacaktır. Evet arkadaşlar yenildim. Yeni etkinlik açılmış. Bir tane de elmas kapmaca oynayalım. Ondan sonra bitirelim videomuzu arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. bir iki bir iki gibi gelir zaten.
Almam gerekiyor arkadaşlar burayı. Çok az canı kaldı. Vurabilir miyim? Almam gerekiyor bu arada. Ve bitirdi canımı. Elmas kapmaca bu oyunun en kötü şeylerinden bir tanesi bence arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın, ben kötü oynadığımdan değil, yani şey oynadığımdan, çok az oynadığımdan Brawl Stars böyle bende. Alma oğlum, alma lan.
Time for trouble, baby. Sorry, noob. Cheater! I'm too pretty. Time for trouble.
Ve yendik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, Armağan Gençay'ın kanalına bakmayı unutmayın. Ona da abone olun. Bana abone olup like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.